Şimdi bu ortadaki oku seçiyorum ve Z ekseninde aşağı indiriyorum. Ve bir de kenarları seçip extrude vererek Z ekseninde kaldırıyorum. Şimdi Edge Select'e geliyorum. Select'e basıyorum. Sharp Edges diyorum. Bunlara Shift B ile bevel verdim. Yalnız yakından bakarsak burada bir zar mevcut. Bunu yok etmek için Subdivision'la bevel'ımın gözünü kapatıyorum. Z ekseninden bakıyorum. Şuralara Knife Tool'la boşluk atmam gerekiyor. Edge atıyorum. Bu bozulmaların olduğu her yere yapacağım. Gördüğünüz gibi ilk zarımızı düzelttik. Şimdi diğer taraflara da aynı şeyi uygulayacağım. Sadece bir tarafı yapmanız da yeterli arkadaşlar. Simetri vererek işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Şurada yanlışlıkla fazladan atmışım arkadaşlar Knife Tool'da. Bunu tutup Dissolve Edges diyorum. Bunun şuraya gelmesi lazım. Bevel verdim. Şimdi wireframe modunda hepsini seçiyorum. Mesh'in altında Symmetrize var. Artı Y to eksi Y bendeki konumu arkadaşlar. Siz de böyle yaparsınız. Yüzeyim pürüzsüz gözüküyor. Referanstaki ok girintiye kadar girmiş. O yüzden bunu komple tutuyorum ve şöyle getiriyorum. Evet, okumu birazcık daha düzelttim. Bu ortadaki ortası delik arkadaşlar. Bunu seçip Only Edges and Faces'i seçiyorum. Sapımızı yapacağım. Şimdi Inset'e basıyorum. Gördüğümüz üzere biraz daha sapımız ince çıkıyor. Shift D sağ tık P yapıyorum. Z eksenindeyken extrude ve uzattım. Sanırım biraz daha uzatmam gerekiyor. Evet. Ve aslına bakarsanız baştan sona doğru incelerek gidiyor. O yüzden S'ye basarak ben de biraz incelttim. Referansımıza bakarsak ortada bir şerit var çıkıntı halinde. Benim üstte arkadaşlar bu üç tane değil sadece iki tane edge'e ihtiyacım var. Başka bir güzel topolojik konuya daha denk geldik. Shift H'ye basarak sadece bunu görmemizi sağlıyorum. dört tane yüzü ben dört tane başlayıp iki yüze indirmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar ortaya loop cut attım. Çift geriye doğru başladığı yere kadar. Ve baştaki ve sondaki edges tutuyorum. Dissolve edges diyorum. Bir tane edge'im kaldı ama benim ikiye ihtiyacım vardı. Ctrl B ile arttırdım. Ve şimdi de ortadakini seçip X'e basıp Dissolve Edges diyorum. Ve ona da gerek yok. Ve fazladan attığım Buradaki edge'i de siliyorum. Ve şu kenarlara da ihtiyacımız yok. üç yüzden tek yüze inmiş olduk. Görüyoruz, Object moduna geçtiğimizde minimum zaten ne kadar ihtiyacımız varsa o kadar olması yeterliydi. Ortadakini seçip Extrude'la yukarı kaldırdım. Edit moddayken Sharp Edges diyorum. Yani her yer zaten otomatik olarak ve bevel verdim. Object modunda Alt H'ye basarak kalanlarımızı geri getiriyorum. Uçlarda iki tane çıkıntı var. Ctrl R'ye basıyorum arkadaşlar. Buraya da verdim ve ikisinin arasını da kesiyorum. Shift G ile bunu sona getirdim ve Ctrl B ile açtım. Üst çıkıntıyı tuttum ve arkadaşlar P ile bunu ayırdım ve sadece bunu seçip Shift H ile yalnız kalmasını istiyorum. Aradaki edge'leri seçiyorum. Başını ve sonunu bırakıp Dissolve Edges. Hepsini seçiyorum. Extrude verdim. Object modda her şeyi geri çağırdım. Ters olarak çevireceğim. Seçiyorum. Klonluyorum. Yerine bırakıyorum. S, Y ekseninde pardon sağ tık yapıp önce set origin, origin to geometry diyoruz. S, Y ekseninde eksi bir çeviriyorum ve tam olarak aşağı getirip tam olarak konumlandırıyorum. Evet ve son olarak akordunun bulunduğu kısmı yapacağım. Shift sağ tık buraya imlecimi getiriyorum. Object moddayım ve bir küp aldım. S X, buna mirror veriyorum. Bevel verdim. Bevel vermem yeterli. Bunu üçe çıkarıyorum. Ve sağ tık yapıp Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Çok güzel görünüyor. Topoloji kurallarına uygun olarak tasarladık ve bütün yüzeyimizde gördüğümüz gibi hiçbir kusur yok. Bunu boyamayacağım. Daha fazla videonun uzamasını istemiyorum. Bu şekilde bırakacağım. İsterseniz bu seri bittikten sonra yine Arcane stilinde boyayabilirim. Eğer isterseniz, böyle bir talebiniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Heimerdinger'ın gitarı modellenmiş oldu. Evet, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.